Uygulamasına değinmek isterim sizinle. Bu kart nedir? Bu kart olmazsa ileride olabilecek şeyleri konuşalım. Ne olacak?
Yani dijital aşı kartı, ben pandeminin ilk başladığı geçen yıl 2020 Mart ayında hani sosyal medyayı da aktif kullanıyorum.
Hı hı.
Orada demiştim ki koronavirüs aşısı olmayan, dijital aşı kartı olmayan hiçbir ülkeye uçamayacak, hareket edemeyecek diye çok ciddi tepkiler de almıştım.
Hı hı.
Tabii pandeminin başında nasıl olur, insan haklarına uyar mı eder mi diye, ama şu an maalesef bu durumdayız. Evet, dijital aşı kartı geldi. Ben mesela geçen hafta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitmeye çalıştım. Kendi topraklarımız.
Hı hı.
Türkiye'nin bir ili gibi görüyorum ben orayı. İstediği şeyleri size sıralayıp bir, tabii girişte çıkışta PCR zaten o Allah'ın emri istiyor. İkinci istediği şey iki doz aşı olduğuna dair dijital aşı kartı.
Hı hı.
Yani Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uçuşta bile o kart ve tabii girer girmez 10 gün karantina, o dün kalktı karantina olayı ama biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Lefkoşa'ya bile gitmek için iki doz aşı şartı var. Diğer bir türlü Avrupa ülkeleri içinde, Amerika içinde bu şart şu an var. Yani gidişat nereye gidiyor? Biz ülkeler arası harekette iki doz aşısı olmayan veya son 6 ay içinde eğer geçirmiş ise bu hastalığı onu belgelendirebiliyorsa onun dışında ülkeler arası seyahat edemeyecek. Diğer ciddi sıkıntı ne? Şimdi çocuk aşıları gelmeye başladı. İşte Sinovac 5 yaşa kadar indi, BioNTech 12 yaşa kadar indi. Muhtemelen önümüzdeki aylarda çocukların okullara kayıtları sırasında bile belirli özel okullar diyecekler ki sizin çocuğun dijital aşı kartı oldu mu koronavirüs? Eğer olmamışsa kusura bakmayın diyecekler. Veya siz kurumsal bir firmaya iş başvurusunda bulundunuz.
Hı hı.
Özellikle sağlık sektörü, yemek sektörü, restoran, şu an zaten turizm bölgesinde bir garson bile çalıştıracaksınız, aşı olmak zorundasınız. Onun için bile aşı kartını isteyecek, öyle bir iş başvurusunda belli kurumsal firmalar bunu isteyecek. Gidişat nereye geliyor? Cebimizde nüfus cüzdanımız gibi dijital aşı kartı olmayan ciddi kurumsal hareketler edemeyecek. Şu an gidişat o yönde gibi gözüküyor. Yani ben tabii açıkçası çok fazla da inanmak da istemiyorum ama ben hani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bile gördüğüm zaman diğer ülkelerin istemesi normal diye düşünüyorum. Tabii Türkiye'de muhtemelen önümüzdeki zamanlarda isteyecek yurt dışı uçuşlarda.
Hı hı.
Şu an çok istemiyor, sadece PCR testleri istiyor gibi görünüyor ama o da o harekete katılacak gibi gözüküyor. Yani dijital aşı kartı olmayan hareket yeteneğini veya ticaretini veya eğitimini veya ülkeler arası